Mahvettiniz adamım ben.
Dur İzzet, daha profesyonelce konuşalım.
Kardeşim, sabahtan beri seni arıyorum.
Şimdi geldim abla.
Sacit.
Şimdi akşam Makbule falan hep beraber burada olun. Çünkü şey diyoruz.
Ne var?
Ne haber?
O işte bakan kızı diye yutturuyor işte. O bakan kızı değil, Gafur'un kardeşi Zeynep işte. Daha açıklayıcı oldu mu? Of, kurtuldum da yürüyor. Ezene ya. Ye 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 ye.
Atla yürü.
<laughs> Eki eki eki.
Toplu yürüyüşe geçelim hadi.
Çok komik, çok ironik. <laughs> Sanki memleketi eleştiriyor.
Siz bunu Zeynep zannettiniz.
Ay şiştim ya. Şiştim yani.
Hı?
He?
Ya abla ne yapıyorsun? Yenge <laughs> nasıl bir surat?
Yok ya, botoks da değil ya. Ay manyak mısınız siz?
Popomda bir değişiklik görüyor musunuz? Sanki daha bir sıkı değil mi? Burası benim kendi malikanem, anladınız mı? Burası kendi malikanem. Aradan üryan soyunurum. Hassas genç kız görmesek inanacağız ha! Eve giriyorsun rahat rahat. Yok orayı kaldır, yok burayı ileri it, geri git, oraya koy, ukala hareketler. Kimsin ya sen? Kimsin? Kimsin ya sen? Kimsin? Kimsin lan? Yürü lan! Yürü sen!